Merhaba arkadaşlar, ben Kaan Daşdemir. Bugün sizlere Akıl Oyunları, İngilizce adıyla A Beautiful Mind adlı filmi tanıtacağım. Akıl Oyunları, Nobel Ekonomi Ödülü sahibi olan ve Abel Ödülü sahibi Amerikalı matematikçi John Nash'in hayatına dayanan iki bin bir yapımı bir Amerikan biyografik drama filmidir. Senaryosunu Akiva Goldsman'ın yazdığı filmin yönetmenliğini Ron Howard üstleniyor. Film aynı adlı kitaptan senaryolaştırılmıştır. Esasen John Nash adında bir şizofren matematikçinin hayat hikayesidir. Nash, öğrenciliği sırasında oyun kuramı üzerine büyük başarılar elde etmiş parlak bir matematikçidir. Filmimizin ilham aldığı kişi olan John Nash. John Nash on üç Haziran bin dokuz yüz yirmi sekizde Bluebird, Batı Virginia, Amerika Birleşik Devletleri'nde dünyaya gelmiştir. Ölümü yirmi üç Mayıs iki bin on beş'tir. Oyunlar teorisinde ve diferansiyel geometri alanında köklü değişiklikler yapmış, aynı zamanda kısmi diferansiyel denklem üzerinde de çalışmış Amerikalı matematikçidir. bin dokuz yüz elli dokuzda Nash ruhsal bozukluk belirtilerini açıkça göstermeye başladı ve birkaç yılını paranoid şizofreni teşhisiyle akıl hastanelerinde geçirdi. bin dokuz yüz yetmişten sonra durumu yavaş da olsa daha iyiye gitmeye başladı ve bin dokuz yüz seksenlerin ortasında akademik kariyerine geri dönme imkanı buldu. Lisans ve yüksek lisans eğitimini Carnegie Teknoloji Enstitüsü'nde ders çalışmadan dereceyle tamamladıktan sonra doktora yapmak için Princeton Üniversitesi'ne gitti. yirmi bir yaşında hazırladığı doktora tezi olan oyun teorisi ona uzun yıllar sonra bin dokuz yüz doksan dörtte Nobel Ekonomi Ödülünü kazandırdı. Genç deha, John Neumann'ın icadı olan oyun teorisindeki sorunları çözüp kullanılır hale getirdi. otuz yaşına kadar parlak fikirleri ve göze çarpan kişiliği sayesinde hızla yükselip matematik camiasının önde gelen isimlerinden biri oldu. M I T'de profesörlük yapmaya başladığında karısı Alicia Lard ile tanıştı. Lard o zamanlar daha bir fizik öğrencisiydi. Nash'in şizofreni sorunları başlamadan kısa süre önce çiftin bir oğlu oldu. John Nash, John Nash aynı zamanda Soğuk Savaş döneminde ordu adına şifre çözü-, çözücü olarak çalışmıştır. Gelelim filmimizin özetine. Sonrasında dışarı kafa dağıtmaya çıkan John, arkadaşlarıyla otururken mekana beş adet kadın giriyor. Fakat John da dahil beş arkadaş sarışın kadından hoşlanıyor. Martin ise Adam Smith'in rekabette bireyin hırsı ortak yarar sağlar sözünün bu duruma çok uygun olduğunu söylüyor. Herkes başının çaresine baksın, başarısız olan geride kalsın deniyor. Ve John'un bu durumdan tez konusunu nasıl buldu? Sonrasında John, Alicia ile buluşma ayarlıyor ve bu sırada ona evlenme teklif ediyor. Alicia yukarı çıkıyor ve o sırada John, Charles'ın bebekle ilgilendiğini, merak edip bağıracak bir şey olmadığını söylüyor. Fakat Alicia direkt... Sonrasında filmin başında gördüğümüz meşhur kalem bırakma numarasını bu sahnede tekrar görüyoruz. Filmimiz John Nash'in Nobel ödülü almasıyla sona eriyor. Filmin sonucu olarak ise akıl oyunları izleyicilere zorluklarla mücadele etmeyi, başarıya giden yolda ne kadar kararlı olmamız gerektiği mesajını veriyor. John Nash'in hayat hikayesi insanın içsel gücünü ve sevdikleri için yaptığı fedakarlıkları ön plana çıkartıyor.